Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Salih daha sonra gelecek. Yani bir diğerki bölümümüzde gelecek. Arkadaşlar artık videoların başına yani intro koymasına koyacağım arkadaşlar ama koyarken biraz sıkıntı oluyor. Atıyorum oyuna giriyorum. Sonra da video açıyorum. Çünkü arkadaşlar Power Director'dan videonun ayrı bir şekilde koyup da videoyu düzenlediğim zaman ben o işleri genellikle arkadaşlar bilgisayardan yapıyorum yani. Ya bilgisayarda da genellikle ya Salih oluyor ya da ben bilgisayara bildiğiniz gibi artık girmiyorum yani. Benim için arada sırada annemler izin verirse arkadaşlar yani. Arada sırada Salih girerken yanında düzenleyiveriyorum yani. Çünkü Salih pek fazla iyi düzenleyemiyor yani. Hatta hiç düzenleyemiyor. Resimlerini falan ayarlıyorum. Banner falan yapacağım. Daha iyi animasyon intro yapana kadar değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Mobilden bir video attım. Şu an yüklendi. Minecraft P animasyon yaptık. 10 üzerinden kaç verirsiniz? Örneğin yani Animate It uygulamasıyla yaptım onu. Yani mobilden daha güzeli yapılmıyor çünkü arkadaşlar. Anca o kadar oluyor. Bu arada lag var. Onu da söyleyeyim. Ya. Yuh abi, bir tanesini bile alamadım. Bir insan bir tanesini bile alamaz mı? Hala Hunger Games oynuyorum. Hunger Games açılmış.
Hasan aşkına. Hani ya? Tamam.
Yo hayır, normali açıldı.
Biliyorum.
Ana. Lan.
Söylemedim ki sana. K k k k.
Arkadaşlar Salih gelince. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ne diyor pasaport? Ver diyor.
Ya yanlış pasaport girdin diyor ya da oyundan çıkıp girmen gerekiyor.
Allah belanı.
Ayağını çek Salih. Abi koşamıyorum. Tuşlara basamıyorum. Başkalarınkini araklayacağım. Bence bu gayet güzel şeyler arakladım.
Allah belanı versin. Niye de ben okuyayım görmeyeceğim.
Neyse iyi şeyler alamadım, boş ver.
Bir daha şifre girmesi var ya, ben bu oyunu kafayı yiyeceğim.
Muhtemelen bunu aldılar. Oha, salaklar bunu almamışlar.
Ya olmuyor, kafayı yiyeceğim ya.
Aa, Salih <laughs> senin adına üzüldüm. Allah senin.
Tema giyiyor. Pasaport yok diyor, oldu mu galiba? Oldu.
Arkadaşlar. Ah.
Elbet peşimi bırakır. Çünkü orada chest var.
Ne diyor? Login diyor ya. Adımda ne var?
Arkadaşlar ya Salih sen giremiyorsun işte.
Ne diyor? Tiz.
Ya şifreyi yanlış yazdın ya da bir sorun var.
Doğru seni.
Oğlum o zaman bana deme ya.
Ha girdim.
Ya bu salak hala mı beni takip ediyor?
Oldu.
Arkadaşlar geri zekalılıkta bir çığır açtı bu arkadaşımız.
Öyle diyor, seni bekleyeceğim. Oh, çıkma değilsin.
Allah. 2 saattir seni kovalayan birine ne dersin? Hiçbir şeyine. Adam senden daha güçlü ve sen ondan daha güçlüsün, ona rağmen seni kovalıyor.
Kovalattırmam ki ona kendim. Duydun mu sen?
Ölmemek için ondan kaçıyorum ya.
Kovalattırmam da ona kendim.
Ne yaparsın?
Hı? Onun olmadığı yerlerde dolaşırım.
Yine takip edersin.
O seni görüp de takip ederse.
Hı? Ettirmem ki.
Kaçıyorum 2 saattir adam takip ediyor ya.
Ne kaçıyorsun, kaçma. Bırak bir kere öldürsün. Hevesi geçsin. Sonra dirileceksin elbet.
Ha dirilince ama oyundan çıkacağım.
Çık. Sonra bir daha girersin.
Hadi adama vursan senin ya.
Ne kovalattırıyorum?
Ya kılıcım yok Salih. Bu nasıl bir mantıksızlık?
Adam geliyor mu hala?
Salak işte ya.
Baltayla savaş.
Ups. Sıkıyorsa gel. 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 Allah. Sıkıyorsa gebert. Sıkıyorsa gebert.
Sıkıyorsa gel, sıkıyorsa geber.
Ya senin sıfatına. Abi ben bu adamın ağzını burnunu kırarım ya.
Adam da test köpek yapmış değil mi?
Abi öleceğim, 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 öleceğim. Ama meraklı bir adam affedersin ama. Abi. <laughs> Bu nasıl bir öldürme hevesidir ya?
Adam atlıyor sadece be.
Aa dur tamam artık adam beni yakalayamaz. Ölse yakalayamaz affedersin.
Niye?
Aradaki farka bak abi. Bak bıraktı bile beni yakalamayı. Yakalayamaz çünkü.
Yesene yemek.
Ekmek yiyeceğim ben.
Zırhını niye giymiyorsun?
Ya chest'ler yenilendi. Bir dakika, şurada chest falan var mı?
Adam geliyor.
Gelmez.
Niye zırhını giymiyorsun?
Iron setim Salih.
Chest var şurada.
Evet gördüm. Hatta onu almaya gidiyorum.
Adam gelmesin o. Gelirse.
Gelirse biter Salih. Allah seni. Bak oğlum. İzlettirmem sana, bakma.
Özür dilerim.
Ya git. Git ya git. Git git git.
Sonra geçsene bu tarafa. Bak fıstık sana bakıyor. Çağrı abi nerede diye.
Böyle hiç adam görmedim. Bence bu adamı.
Duydun mu Salih?
Adam seni takip ediyorsa adamı küfür etsin. Türktür belki. YTF onun engellemesi de var. Onu takip eden olsun YTF küfür eder, başka bir şey yapmaz ki.
Ah.
Evet Salih, küfür etsem çok iyi olur değil mi?
O adam da gider.
Ya nah gider Allah aşkına. <gasps> Allah! Yarım can. Allah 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 Allah. Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Ya o da chest vardı ya.
Of of. Dünya kadar var, ben de biliyorum.
Bakma.
Sen senin o seni kovalarını öldürdün mü?
Arkadaşlar bay bay, bu kadar sinir bir adam olamaz.